Değerli hanım kardeşlerim, özellikle başımızı iki elimizin arasına alarak şöyle düşünmeye davet ederek bu kurultayda bir konuşma yapmak istiyorum. Fakat başımızı iki elimizin arasına alacağız. Düşüneceğiz. Düşüne düşüne görmeli işi, sonra pişman olmamalı kişi. Olaya buradan bakacağız. Ve muhasebemizi, murakabemizi çok iyi yapacağız. on yıl öncesinin Türkiye'sinde neredeydik? Bugün neredeyiz? Türk Metal Sendikası'nın on sekizinci Kadın İşçiler Büyük Kurultayı'ndan sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nün hemen öncesinde Türkiye'nin tüm kadınlarına, tüm hanım kardeşlerimize bu duygularla selam, selam vereceğim. Karadeniz'de eli çay kokan hanım kardeşlerimi bu duygularla selamlıyorum. Doğu Anadolu'da kilimlerine yüreklerini nakşeden hanım kardeşlerimi bu duygularla selamlıyorum. Güneydoğu Anadolu'da elleri toprak kokan, elleri başak kokan hanımları selamlıyorum. Akdeniz'de yüreklerine portakal kokusu sinmiş, parmaklarına gül kokusu sinmiş hanım kardeşlerimi selamlıyorum. Ege'nin güneş gibi aydınlık, toprak gibi bereketli annelerini selamlıyorum. İç Anadolu'nun yüreği Kızılırmak kadar coşkulu kadınlarını selamlıyorum. Marmara'da tekstil atölyelerinde, fabrikalarda, işletmelerde anasının, babasının, eşinin ve çocuklarının, yani yuvasının mutluluğu için çalışan tüm emekçi kadınları selamlıyorum. Sevgili kardeşlerim, Anadolu'da, Trakya'da öyle anneler, öyle kadınlar var ki onlara sadece bir selam göndermek yetmez. Onlar dokuz ay on gün bebeklerini bedenlerinde taşıdılar. Onlar öpmeye, dokunmaya dahi kıyamadıkları bebeklerini en güzel ninnilerle büyüttüler. Bebekleri konuştuğunda dünyalar onların oldu.
Bebekleri yürüdüğünde o anneler adeta uçtular. Yemediler, yedirdiler. Giymediler, giydirdiler. Ana yüreğiyle selvi gibi delikanlılar yetiştirdiler. O delikanlıları, o yiğitleri davul zurnayla, şanla, şerefle askere yolladılar. Şimdi biz şehitler görmek istemiyoruz ifadesi çok yanlış bir ifade. Biz git oğlum git, ya gazi ol ya şehit ninnileriyle büyüdük. Çünkü biz şehitliği kendi medeniyetimizde, kendi inanç değerlerimizde en yüksek, en yüce makam olarak, mevki olarak gören bir inancın mensuplarıyız. Onun için şehitliği adeta küçümsemek veya görmek istemiyoruz gibi bir yaklaşım asla bize yakışmaz. Onun için gazilik yüce ünvandır, şehitlik yüce ünvandır. Biz bu ifadeler değerli arkadaşlarım bizim yüce yaratıcımızın ayetiyle teyit ve tescil edilmiş bir ifadedir. Onlara ölü demeyiniz, onlar diridirler. Ama siz bilemezsiniz. Şehitler ölmez. O anaların evlatları vatanları için, evlatları için, milletleri için ay yıldızlı bayrağın ve bu aziz milletin şerefli, onurlu geleceği için öne atıldılar. Canlarını bu aziz millete feda ettiler. İşte o annelerin ben ellerinden öpüyorum.